Şimdi gıpta kelime anlamıyla günlük kullanımda imrenmek. Ben ona imreniyorum. Masumane geliyor. Şimdi bu ilk başta kötü değil. Yani başkasının mazhar olduğu, sahip olduğu nimetlerin, bu güzellik de olabilir, mal mülk de olabilir, para da olabilir. Onda yok olmasını temenni etmeden kendisinde de olmasını istemek. Yani onda da olsun, bende de olsun. Lakin tehlikesiz gibi ama şöyle bir durum var. Şimdi bu gıpta eden kişi, gıpta ettiği kişideki özellikler, makam, para vesaire neyse onda olmazsa zamanla bekler, duasını yapar. Bu sefer rekabet damarı oynar. Sonra kıskançlığa, sonra hasede gider. Yani o imrenmeyi de gıptayı da kontrol altına almak gerekiyor. Böyle bir durum da var yani. Şimdi e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki mümin diyor gıpta eder, münafık haset eder. E şimdi abi sen gıptayı böyle söyledin, hani olumsuz gibi. Şimdi gıptanın da olumlu taraflarını şöyle söylüyor yine hadis-i şerifte. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki yalnız diyor şu iki kişiye gıpta edilir. Gıptanın izin verildiği, imrenmenin izin verildiği. Biri Allah'ın kendisine verdiği Kur'an ile gece gündüz meşgul olan kimseye gıpta edilir. Bir diğeri de Allah'ın kendisine verdiği malı mülkü gece gündüz harcayan kişiye gıpta edilir. Çünkü ondaki o gıpta etmesi de hayırda yarışmak içindir. Onu yenmek için değil yani hani onu ezeyim, o yapamasın, ben daha üstün geleyim anlamında değil. Allah'ın rızasını kazanmak için onda bir yol bulmuştur. Ben de onun gibi, bak Allah'ın rızasını kazanacak güzel bir yolda ilerliyor. Ben de onun gibi davranayım. Ama burada Burada işte kendisini de kontrol etmesi gerekiyor. Ne dedik? Rekabete gider. O rekabetle bu sefer karşı tarafa kin beslemeye gider. Sonra kıskançlık, haset başını alır gider. Yani burada gıpta kısmında, imrenme kısmında şunu yapacağız. Ondakini istemeyeceksin. Ondakinden isteyeceksin. Bak fark ne? Ondakini değil. Çünkü ondakini alırsan o onsuz kalacak. Ondakinden isteyeceksin. Allah'tan isteyeceksin. Allah'tan isterken de o gıpta meselesinde dua ederek isteyeceksin. Rabbim kardeşimde bu özellikler var. Ben ona gıpta ediyorum. Lakin mal mülk artık neyse, yani güzellikli olur, yakışıklı olur vesaire. Herkes kendi istediği, arzuladığı makam, mertebe cihetiyle değerlendirebilir. Rabbim şükrünü yapabileceğim kadar ver. Ve bu kişi kendi iç aleminde iktisat, kanaat, rıza, memnuniyet, şükür bu kanallarını iyi terbiye etmesi lazım ki elinde olmadığı zaman, elinde geçmediği zaman karşı tarafa düşman olmasın, tüh demesin yani. Eğer tüh demeye başlarsa bu sefer karşı taraftakinden rahatsız olmaya başlıyor. Bu gıpta böyleydi. Yani gıpta meselesinde gıpta edilir mi? Edilir ama o duyguyu kontrol etmek gerekiyor. Karşı tarafı takdir etmek gerekiyor. Bak takdir etmesini de bileceksin yani. Ve diyeceksin ki bak hizmeti Kur'aniye'de biz kendi arkadaşlarımızla hizmet ederken sonuçta diyoruz ki biz bir ortak ortak amaca hizmet ediyoruz. Allah'ın rızasını kazanmak için buradayız. Yani insanları hakikat sahiline ulaştırmak için bir gemi var. O gemide kürekçiyiz biz. Herkes birbirine yardım etmekle memnun olur değil mi? Herkes birbirinin o gücüne gıpta eder. Bu gıpta kısmında işte yani onun ki bende olsun anlamında değil.
O yüzden der ki Üstad Hazretleri, kardeşlerinizin diyor fazilet fürüşlük nev'inden gıpta damarını tahrik etmeyin. Yani sende bir fazilet noktasında, bir meziyet noktasında Allah sana ikram olarak bir güzellik vermiş. Sen karşı tarafın eksikliğiyle oynama. Yani onun e, gıpta damarını tahrik etme. Ona de ki kardeşim biz bir gaz lambası gibiyiz. Birisi fitil, birisi camı, biri gaz yağı, biri de kibriti olur. Orada yakıldığı zaman herkes ondan hissedar olur. Bu cihetle bakmak, herkes birbirinde olan o özellikle iftihar etmesi lazım ve ondaki özellik onda varmış gibi görmesi lazım. Çünkü bir insanda bütün özellikler toplanmaz. Bendeki eksik yan işte kardeşimde varmış, ondaki eksik taraf da bende varmış diye birbirini idare edersen hizmeti Kur'aniye'de veyahut bir şirkette, bir aile ortamında, bir ortaklıkta muvaffak olursun. Hacı abi.